otuz dokuz numara herhalde diye. O da iadesini yapmış, parasını geri yatıracak herhalde.
İade yok bizde.
İade almıyor zaten, yerine parayı hemen iade yapıyor. Yaya aldı, deri cüzdan almış, yayanın çok güzel çıktı.
Ben, ben de aldım, çok güzel geldi.
Temu'dan, yurt dışından geliyor.
Televizyonda, televizyonda almış.
Tam dolandıracak insanlar.
Yok yani televizyonu. Bu Çin şeyden.
Dayımın gelişinden götürdü.
Neyi?
Bu konserve çalışıyor.
Sercan şey yapmış.
dört yüz.
Nasıl güvenliği para yok?
Kredi kartından çekiyorsun.
Kargo ücreti var mı?
Onunla birlikte.
Onunla birlikte.
Vergi var abi onda.
Vergi alıyor.
yüz otuz beş lira vergisi var.
Ama bin liranın üzerinde almıyor herhalde. bin liradan yüksek alışveriş yaparsan o zaman vergi almıyor.
Yani az üstten gelir. Birisi bir
Orada şey, şey ayakkabılar hoşuma gitti. İş ayakkabıları var, iş ayakkabıları. İşte giymek onlar çok güzel ayakkabı.
O terlik yok.
He?
O zaman terlik yok.
Adam da Temu'dan bir ayakkabı sipariş verdim diye o model ayakkabının önünde böyle elli yetmiş numara ayakkabılar var ya. Bundan gelmiş adam abi. Ben de işte böyle gelmez lazım diye adam böyle ayakkabı geldi bana.
Dayım buraya.
Ben bilmiyorum.
Abi.
Bak
Kaldırıyorlarmış. Ne çıkacak belli değil.
Şimdi videoda mıyız? Niye?
Evet, video çekiyor. Eskiden şeyde Bartın'da ayakkabı, plastik ayakkabı satanların önünde vardı kocaman ayakkabı. Onda ayakkabı geliyor.
Şimdi ben ben şimdi omzum gidişi bana onun çekiyor.
E, omzu ne işte fazla ne bileyim.
Mutlu niye vallahi, mutlu niye?
Şuraya, şuraya sürttür ver. Şöyle, şöyle.
Duvara doğru sürtün de.
Şeyden çıktım da geberelim.
Ağacın dibine oturacak.
Bir tane tırnaklı şeyler var.
Araba yıkattı kendini o.
Onlardan ona.
Deterjanlı belli.
Evet, kendim iki saat ikide başını yıkattırdı bana iki tek gece.
Araba değil çorapla mı giydi? Yok şey ya.
Şey anlatsaydı dövmeyi demiş ya.
E, tuvalete git, donu, donu ne diyecek ya? Sol giyecek.
Halam cennetlik vallahi.
Ha.
Vallahi cennet.
Azad öyle diyor.
Ne yapacak?
Eee sen bu ben
Dünyada de cenneti garantileyen bir tek de o karı de.
Valla dayım şimdi o kadar şey değil bak.
Mız mız değil.
Ortada
Doğruyu konuşalım şimdi.
Tabii de
Ben bunu iki ay, üç ay.
Daha bir de bağırması canımı yaktın yok
Altına yattı.
Benim halamla dayım annem babam.
yaktın.
Aynı anam aynı babam.
Siz gelince ta kabardı o.
Biz varken bir dövse de hıncını alsa.
Siz gidince böyle.
Sen bir şey diyemezsin halam seni.
Ta bu halde dün köpek kovalıyor.
Motosiklet alacak
Köpekler geldi. Ayağından neredeyse düşeceydi köpekler kovalıyor. Ayağa takıldı, köpekleri kovalıyor diye düşeceydi gene.
O zaman çıkar işte bu demirler.
Ondan sonra bir daha Hala platin var değil mi?
Yaşa gelen çekiyor. İki buçuk sene bu, bu neler yaptı? Bacağını bacağını boğdu, bacağını bacağını çekti. Ben neler çektim?
Ayak daha zor
Kaynadı, kaynamadı değil. Burada kaynadı.
Ayağı üstünde.
Bacağını ben uzasın diye ben ağaca bağlamıştı, ağaca çekmiş.
Öyle değil.
İşe gidiyoruz. Mesai kalmış. Korku korku eve geliyoruz. Mesaiden geliyoruz bir de.
Korkumuzdan eve giremiyoruz.
Eve geldi homur homur edi ya. Sanki babamızın iş yerinden gelmiş.
Ekmek,
Ekmek yok. Ekmek de almamış. Akşama da evde adam.
Ekmek yemeden bir de kuru, kuru ekmekleri bizim önümüze kakar. Siz yiyin derdi.
Mesaiden geliyoruz. Ne
Çok çektik.
Gece mecbur.
Delikanlı yerine gelesi yok.
Akşam götür ekmeği götür işte.
Ha, üçte.
Gece on ikide nerede bulacak
Erkenden olacak.
Almamıştı adam.
Çok yaptı.
Değil mi?
Çalışma alacak gece.
Çok gençlerden çıkarlar yaşamam.
Ekmeği götüreceğiz işte. Akşam yiyeceğiz. Sabah yiyeceğiz.
Nereye götüreceksin gece üçte nereye?
Telefondan sonra.
Erkenden alacak erkenden.
Sercan abi.
Bir yere içine koydum da bacaklarını yıkadım.
Evdeki adam.
Cihazlarınızdan soğuturum
Ay ben gençliğimde böyle bir şey görmedim dedim.
Ev verdi kızım ev ev.
Ondan sonra dedim, yaşlılığımda şu başıma gelene bak benim derdim. Ondan sonra işiyle evde bile elimde çamaşır yok. Şimdiki makine olsa elimizde çamaşır yıkayacağım, çamaşır sereceğim.
Sonra makine aldık. A B C toz atıyor. Baba o değil. Sen benden iyi biliyorsun dedi.
Şey,
Aynen. Makinenin kokusu üstten çıkıyor anasını. <laughs> Bir de siliyorsun bunu.
Bir de çok çektim.
Baba dedim de, deterjan bu. Yak de ya bu da deterjan işte.
Öyle mi koyuyor?
A B C.
Aa, A B C.
Bulaşık, e, bulaşık deterjanı koymuşlar makineye.
Bulaşık deterjanı
A B C bir de A B C vardı A B C.
Hadi gidelim ya. Sen ekrana bakalım. Yarın kadar bakalım.
Sen nereye gidiyorsun?
Sen açamadın ki.
Sen orada içer mi?
Sen açsan zaten yarın açamadı bitmez.
Orada enişte. Ben ona bak.
Kahveyi nereye gideceğiz mi?
Ya.
Ama bayrama gelmiş. Size araba mı koyacak adam şimdi?
Ya bir şey var arabada. Direksiyondan ses geliyor sadece. O
Yani ben direksiyon şeyini kap- patlattım.
Bakacak?
Erhan'a söyleyeyim sadece.
Bu da tamirci o.
Erhan gidersin orada.
Gitmez o.
Kahve.
Gece on ikiye kadar oturur.
Para böyle damadı geldim de ben de makineye baktım. Üst katta makine.
Nanım herhalde. Göremiyorum.
Ya Vedat da gelecek de Vedat'a götür.
Öyle böyle tek tek kahveye götür.
Yok be.
Çamaşır makinesinde
Sen kahve kaçmıyor musun?
Su almaya belki de beyin
Ben ayda yılda bir kere gidiyorum.
Ben kaça kaça hemen hemen bacak.
Yapıldı mı?
Anam sen gitme demiş.
Ara sıra gene ya makine.
Gitmeseydin.
Halam acaba beddua
Ama makine çok
Bir gün önce beraber geldik oradan.
Gayet
Nerede uşaklar geldi ki?
Dikkat et. Başına adam geliyor.
Geldi mi uşak?
Senin olacak.
Bak zaten ayarlıyor.
Kendim
Odunları mı
Ha, iki tane madde yüklüyor. Ha bu gene herhalde ağzının şuna ağzına bakamam herhalde motor.
Yine oraya paralar maraları.
Yok ben
Ayarlamış
Ya o gazı takılı kalıyor bazen. Ondan yapmış. Ya da ön fren sıktı motor fren altında.
Dün bastım ben ön freni şu an ya. Fren tutmuyor hatta. Basıyorum biraz sonra hidrolik yağ azalmış.
Makinenin içine.
Ben gidiyorum çarptım o denge.
Volkan.
Az bir şey lazım.
Var bende.
Abi biliyorsun değişmeyi.
Doldurma yapacağız.
Direkt kilitlemiyor. Basıyor biraz sonra duruyor.
Şuraya hidrolik var bende. Daha sayılmasın.
Direkt kilitlemiyor.
Onu değişir, teste çıkarız.
Var bende oğlum.
Dün çok gezdim ortada. Aldı sakin anahtarı aldı ya. Soğukunu veriyor ama al anahtarı gideyim diye.
Biliyorum işte. Adamın da bu.
O bak o herkesin adamıdır bak. O yapar, becerir.
Motor motor yaptı, siz açılıyor, ayağa gidiyor adamlar.
O adamı okuttuk biz şey elektronik okuttu bunu yapsın diye. Biz elektronik mi okuduk?
Başına ne kadar ev odalarla on parçalama.
Elektrik değil.
Her yeri gezdi. Ay şey yapar öyle şey çok hoşuna gider.
Motoru, motor
Uşakları okudu da ilgilenseydi.
Nerede motor aldın sen? Sen motorunu artık
Kurt Murat'tan da motor aldıydı o. Halamla beş lira borcu burada. Borcu ödemedi alamadı.
Odun kesme.
Ne İstanbul'a gidince daha ödedim borcunu.
Sen hangi zaman keseceksin?
Bizim geldiğimiz akşam dedi zaten. Peki
Benim artık Citroen'im var, Citroen'im var ya,
geldi ya havalandı ben de.
Ha. O yana olmuş.
O taklatı var, hızlı gel satıyor.
Bir şey olmadı bak.
Şu an bir sıkarım onu.
Adam çok kötü oldu ya.
Böyle de bir sürü adam geldi. Bizim eve geldiler mi?
Öyle
Yani.
Adam başka
Telefondan sordu.
Motoru mu kullanacak?
İstanbul'daki mesela hemen değişir telefon.
Sıkışsa çekemezsin.
O oldu iyileşti de.
Şimdi yaban gelmiş.
Bilet mi olur?
Olsun. Hareket etmeyecek mi artık o?
Millet ot kalıyor, millet ot kalıyor.
Orada şey yapamazsın.
Uşak evliymiş herhalde. Başka karısı olmuş ya.
Bilmiyorum ki onu ben. Öyle diyorlar.
Uşağı varmış ya.
Başka karısı olsa.
İzmir'den bir yer.
Kimse karımı teslim etmeyin der mi adam?
Tam nerede?
Der tabii ne?
Der tabii niye demesin? E ta kaydıdır ya. Ne ben
Kimi la?
Boşanma falan olmadı diyorum ben ya.
Gafur mu?
Ha, karım demiş kimseye teslim etmeyin.
Uşağı, uşağı varmış onun başka karı.
Varmış varmış. Bu şey camide.
Şeyi bile varmış karı.
Ga Gafur'a karı ölmüş dokunur mu dediler ya. Onun İzmir'den karısı var zaten dediler.
Bizim Karaniyaz'ın da varmış başka karıdan uşağı.
Bizim karı Niyaz'ın var. Adam deli dersin ya.
Niye çekiyor?
Adam ne yapıyor?
Vuracağım.
Nereye?